Sevda. Sevda denizinde hep ben vardım be gülüm. Aşk denizinde, aşkın gemisinde hep ben vardım. Sensizliğe değil, aşkın güneşinde hep ben vardım. Sen yokken ben oldum be gülüm. Ben oldum ki sen yoksun. Yokluğunu ben aratırım. Aratırım ama ben sevdanın denizinde. Sevdanın denizi, güneşi gibi, sevda gibi, aşk gibi, gül gibi hep ben vardım be gülüm. Hep, hep aşkın sevdasında. Seni sevdim, sen beni sevmedin. Sen beni sevmediğin için ben sevmek istedim. Seni sevdim, kalbimdeydin, yüreğimdeydin, kana akı gibi her yerimdeydin be gülüm, her yerimde sen oldun. Seni sevdim. Bunu unutma. Unuttuğun yerlerin izlerine bak, ancak zor bulursun. Sen beni bulamazsın ama kalbimde bulursun. Bunu sevgi, sevgi budur işte. Aşk, aşk budur. Gemisinde değil, aşkın sevdasında ben varım. Seninle birlikte hep ben vardım. Ben vardım be gülüm, hep ben vardım. Ama sen yoksun. Şimdi gidiyorsun. Gitmek bu kadar kolaysa yolun açık olsun derim. Yolun açık olsun derim. Başka bir şey demem. Eyvallah derim. Başka bir şey demem. Sensizliğe değil, sevdasına.